Merhaba arkadaşlar, İsviçre'de nasıl araba alınır? Bunu konuşacağız. Bu videoda sizlere İsviçre'de araba alırken dikkat edilmesi gereken şeyler neler? Bunları anlatacağım. Ben tanımayanlar için Soner. Bu kanalımda İsviçre'de iş yapmayı konuşuyoruz. Ben de şu an araba alım satım işi yaptığım için kendi gördüğüm tecrübeleri, kendi nasıl araba aldığımı size anlatacağım. Umarım çok kazık yemezsiniz. Öncelikle arkadaşlar, şu an ben Renault Clio bir araba almıştım yaklaşık 3 yıl önce. Buradaki özellikler kendi hikayenize inşallah sizinki benimki gibi olmaz diyeyim. Şimdi 2012 model 100.000 kilometre civarında yaklaşık piyasa fiyatı 5000 franka olan bir Renault Clio bulduk. Normalde Honda Jazz bakıyordum. Otomatik bu arada. Fakat o ara arkadaşımın önerisiyle bu arabayı gördük. Araba çok güzel. Siyah, cillop gibi bir Renault Clio. Benim diğer videolarımda belki görürsünüz. Şimdi bu Renault Clio'nun meselesi şuydu. Normalde ilanda fiyatı 5000 liraydı. 5000 franktı. Muayene zamanı gelmişti. Muayenesiz adam satarsam size 4000 veririm dedi. Biz de tamam dedik, 4000 verelim. Hani muayeneden kolay geçeceğini düşünüyorduk. Biz 4000'i verdik. Gittik. Arabayı beğendik. Arkadaş Lozan'dan aldım bu arada arabayı. Lozan'ın bir köyünden. Aldık, beğendik, geldik. Neyse birkaç gün sonra kendi tanıdığım usta arkadaşıma götürdüm. Hocam dedi ya bu araba çok kötü. Niye? Altı hep pas içinde. Ve dedim, ne yapacağız abi dedim. Dedi ki ya bunun masrafı uzun sürer. Sen bunu ne yap? Binebildiğin kadar bin. Sonra hurdaya mi verirsin, satar mısın dedi. Ve ben de Haziran 2024 tarihinde aldığım arabayı binmeye başladım. İşte yağını suyunu değiştirdik. Bindik, bindik, bindik. 2025 Ocak Şubat'ı gibi muayene geldi. Muayene kağıdı geldi. Burada her şey kağıtla oluyor. Bir tane davet gönderiyorlar. Sizin arabanızın muayenesi geldi diye. Benim oturduğum kantonda. Daha sonra bu muayene kağıdı gelince usta arkadaşa götür gittim. Abi dedim bu arabayı nasıl yapacağız şimdi? Dedi ki hocam işte alttaki paslar var. İşte birkaç daha değişiklik şeyler var. Bunların giderilmesi lazım. Fakat şu an fotoğraflar var mı emin değilim. Pas arkadaşlar kozmik pas düzeyinde değil. Renault Clio yanlış bilmiyorsam belki Bursa'da yapılıyor bu modeli. Yapılmış zamanında. Fotoğrafını bulursam bir gün atarım koyarım. Yani kozmetik pastan ziyade o önde aksların olduğu yerde aşınma yapmış. Hani vurunca dökülüyor. Artık hani ilerleyen zamanda güvenlik anlamında sıkıntı olabilirdi. Bu yüzden bu parçayı işte Otoskot'tan, işte Otodok'tan pardon bulup İkinci el olarak aldık. Fakat İsviçre'de işçilik daha pahalı olduğu için yaklaşık hani o diğer masraflarla birlikte 2000 franka yakın bir para verdim. Bu 2000 frankın içinde bu paslı yerlerin giderilmesi, o parçanın değiştirilmesi, birkaç daha iş vardı, yağ bakımı falan gibisinden bir şey oldu. Yani piyasa fiyatı 5000 lira olan benim 4000 liraya aldığım arabaya 2000 lira masraf etmiş oldum. O zaman bu araba bana kaça gelmiş oldu arkadaşlar? Basit bir matematik sorusu. 6000'e, 6000 franka mal olmuş oldum. Muayeneden de ikinci de geçti. İlkinde ufak bir sıkıntı olmuştu filan. Yani arkadaşlar İsviçre'de bir arabanın, arabamız şu olsun, en önemli özelliği muayeneden geçmiş olması. Muayenede çoğu kantondan kantona değişiyor. En sonki muayene tarihinden itibaren 2 yıl diye düşünün. Benim olduğum kantonda biraz daha bu süre daha uzun. Fakat diğer kantonlarda 2 yıl. Bu da şu demek, eğer siz bir araba alıyorsanız muayene tarihine bakın. Yeni muayene alırsanız 2 yıl kafanız rahat binersiniz. Eğer muayene tarihi gelmek üzere, atıyorum şimdi ben bu videoyu 2026 Ocak ayında çekiyorum. 2026 yılı Ocak ayında ben 2023 sonu ya da 2024 başı muayeneli bir araba aldığımda, aldıktan birkaç gün sonra ya da birkaç ay sonra bana servis otodan yani trafik şubeden muayene kağıdı gelebilir. Ve burada şöyle bir şey çıkabilir. Arabanız çok iyidir belki, çok kolay geçebilir. Ama bir loto gibi düşünün, bir şans oyunu gibi düşünün. Sizin arabanız kötü çıkabilir. Benim örneğimdeki gibi 1000-2000 lira harcamak zorunda kalabilirsiniz. Şimdi birinci şey ekspertizine dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu muayenesi ne zaman olmuş. İkinci şey, İsviçre genelde yağmurlu, çamurlu bir şey olduğu için, ülke olduğu için özellikle yaşlı arabalarda hani 5 yaş, 10 yaş, 10 yaşın üstündeki arabalar, benim arabam 2012 idi. Yani bir 10 yaşında, 15 yaşındaki araba düşünün. Renault Clio altı full pastı. Hani kozmik pastan ziyade dediğim gibi artık kimyasal olarak arabayı da değiştirecek bir pasa büründürmüştü. İkinci olarak dikkat etmeniz gereken şeyler arkadaşlar. Arabanın altına iyice bakın. Hani kafanızı eğin. Pas var mı? Eğer pas varsa o arabadan uzak durun. Üçüncüsü arkadaşlar, bir arabayı duran bir arabayı çalıştırdığınızda belki ilk başta arkadan dumanı biraz kötü olabilir ama arkadaki bir dumanına bakın. Hani rengi böyle mavimsi bir duman mı yakıyor? Buradan da şunu anlarsınız. Yağ kaçırıp kaçırmadığınızı.
Üçüncü olarak arkadaşlar, motorun kapağını bir açın. Yani ön kaputu bir açın. Bir motora bakın. Hani ne alemde? Etrafında çok yağ, pas, kir var mı? Ha, siz oraya gitmeden önce satıcı bu arabayı temizlediyse ona diyecek bir şey yok. Fakat bir yerde duruyorsa arabayı biraz hareket ettirdiğinizde hani 1 metre 2 metre altına yağ akmıştır diye düşünebilirsiniz. Yani İsviçre'de araba alacaksanız arkadaşlar, birinci özellik ekspertizin olması, ikinci özelliği pası var mı yok mu diye kontrol etmeniz, üçüncü özelliğiniz yağ yaktığıyla ilgili egzozuna ve motorun altına yağ yakıp yakma, yağ döküp dökmediğini bakmanız. Bunlar sizi arkadaşlar tahminen birkaç bin frank kurtaracaktır. Eğer siz de İsviçre'de araba almaya ilgi duyuyorsanız aşağıdaki benim web sitemden ilanda olan ikinci el arabalarımı satın alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.